Merhaba dostlar, kendimize yeni dop yapıyoruz. Bu beş milimdi, ince geldi. Oynama yapıyor. Bu metrik altı, altı milim. Bu altı milim pirinç çubuklardan aldım. Dop için bunlar kullanılıyor. Ee, aslında beş seksen bu. Ee, tam girmiyor normalde. Şuraya kadar gelmesi lazım. Çünkü buradaki pin şuraya yerleşmesi gerekiyor. Fakat e, bu tam girmiyor. E, altı beş seksen olması gerekiyor. Ya burayı zımparalarız veya şimdilik bunu tam oturuyor. E, buraya kadar yapmadan bırakırız. beş sekseni tornada işlememiz lazım. Çünkü bulamayız. O şekilde. Ee, bunun pime dayanması gerekiyor ki doplar eşit olsun. Dop aktarmada da aynı sistem olursa sıkıntı olmaz. Bunun bir bu şekilde olanı var. Bir de yarıklı ya da yine buraya pin takılan şekilde değişik dop tasarımları var. Şurayı böyle yaptım. Birazdan nasıl yaptığımı göstereceğim. Şu çubuklar yüz T L'ye mal oldu bana. iki metre civarında. iki metreyi geçiyor. Yani elimde ömür boyu yetecek herhalde dop çubuğu oluşmuş oldu. Bunlardan değişik tasarımlar yapabiliriz. Tabii denemeler yapacağız. Boyunu ayarlayacağız. Duruma göre değişir. Bunların ince olanı olacak, kalın olanı olacak. Yine taşa göre. Artık sınırsız dop kaynağımız var. Nasıl yaptığımızı göstereyim. Tabii ki gözlük kullanıyoruz. Evet, buraya gönyeliyoruz uzun bir şekilde. Şuraya sıfır ayarda ucunu sıfırlıyoruz. Şu şekilde gönyeleyip çevirdiğimizde sıfırlamayı bu şekilde yapıyoruz. Peki şu açıyı nasıl veriyoruz? Bu açıyı ben elde verdim ama normalde yine e, şu şekilde kullanıp açıyı da bu şekilde verebiliriz. Şöyle. Şu an ben tek elle gösteriyorum ama ben bunu daha hassas yapıyorum. Yaparım. Bu şekilde yapıyoruz. Peki ucunu nasıl ovalleştirdik? Ee, önce yine burada ovalleştirdik. Çünkü e, matkaba taktık. Göstereyim hemen. Bu şekilde şuradan ovalleştirmiş olduk. Evet, daha sonra kalın kum olduğu için talaşını da zımparayla zımparaya tutup almış olduk. Bunlar küçük olacak, büyük olacak taşa göre e, değişiyor. Başka ne var? Bir de bunu yapacağım. Tabii ki bunları en sağlıklısı tornada yaptırmak. Hani ben şu an elde yapıyorum. Çünkü kaynak çok malzeme. Olmazsa gider tornada yaptırırım. Ee, bu ise doksan derecelik aparat. Ne yapıyoruz? doksan derece vermek için şu şekilde şu aparatı yapıyoruz. Ee, buraya delik deleceğiz. Buraya da deleceğiz. Ben bu şekilde yapıyorum ama bu, bunun kırk beş olanı da var. Mesela şöyle. Şurası böyle olunca e, bakın göstereyim şöyle üzerinde bu şekilde. Bunun e, kırk beş olanları da var şu şekilde. kırk beş derece de yapılabiliyor. Buralara yine sıkıştırma aparatı yapacağız. Evet. Bu aralar bununla uğraşıyorum çünkü test yaparken beni çok zorladı. Bu ince geliyor, oynuyor. Hassas olmuyor. Bu tam oturuyor. Hatta büyük geliyor biraz. Keşke şuraya kadar geliyor fakat buraya kadar gelmiyor. Burası biraz dar olmuş. beş seksen tam uyumlu bunlara. Bu altı. Biraz ya zımparalayacağız veya e, tornaya verip tornada beş seksene indireceğiz. beş seksen, beş yetmiş o şekilde. Evet. Hani bunları yaptıktan sonra ne kalıyor? Tabii bunun e, külah bölümü için Olan uç var. Oyuk oluyor. Bir de zümrüt kesim için V şeklinde olanı var. Onlar da yapacağız. Tabii en büyük sıkıntılardan biri aktarma, dop transferi hassas bir şekilde. Buna uyumlu olacak. Buna uyumlu olacak. Hiç milimetrik hata olmaması gerekiyor.